Buraya bir ses var. Ha buraya bir ses var ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gele.
Sağ ol.
Ne diyorsun? Ulan ne du?
Ha böyle de orası.
Biraz büyük oldu. Ne yapayım? Su kuyusu mu?
Yok.
Ne?
Mefta yeri.
Ha?
Mefta yeri.
Mefta yeri.
He, iki kişilik. Ha böyle ortada duvarlar yapılacak.
İki işilik mezar.
Burası biraz daha halledecek yani.
Hayırdır, elen mi var?
Yok. Ama yer çok serttir. Hazırlık yapıyor konuda.
Hazırlık.
Burayı tekrar toprak dolduracak, hazır olacak.
Kime kime hazırlıyorsun?
Ha. <laughs> Bizim kocanın emizeleri de <laughs> artık sıraya varıysa.
Ne dersin?
<laughs>
Oo, cirle sıraya mı? Kolay gele, iyi de hazır olsun diyorsun.
Ha.
Buraya birkaç tane daha hazır var da.
Var ha, bu yan tarafa var. Ondan sonra öyle orası var. Burası var.
Oo, bu çok güzel oldu, bu çiçekli oldu burası ya.
Ondan sonra böyle yukarı doğru devam işte. Böyle eriklerin altına çalışmak çok zevkli oluyor. Bak yukarı doğru bak. Şurada.
Oo, değil mi?
Onlar da <laughs>
Allah rahmet eylesin. Yoruldum Meruki hele ya. Yataya buraya Soğuk Mehmet. Soğuk Mehmet Demir bin dokuz yüz doksan üç değil. on beş sene olmuş ya. Allah rahmet eylesin. doksan sekiz. Figanene. Bir boy oldu diyorsun.